Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda XGIMI'nin küçük ama güçlü, son derece taşınabilir projeksiyonu MoGo dördü detaylı bir şekilde inceliyoruz. Tabi detaylara geçmeden önce her zaman olduğu gibi destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi gelin detaylara geçelim. Taşınabilir projeksiyon alanı giderek daha da gelişiyor günümüzde ve de XGIMI'nin yeni MoGo dört modeli hem seyahat dostu hem de eğlence odaklı bir ürün arayanlar için dikkat çeken bir model olarak karşımıza çıkıyor. üç yüz altmış derece dönebilmesi ve de dahili pilli oluşu aslında yaşam kalitenizi ciddi anlamda arttırıyor. Çünkü sizlere birçok alanda büyük kolaylık sağlıyor. Hepsini anlatacağım, merak etmeyin. Bir de şu var, geleneksel ev sinema projeksiyonları pek çok kategoride uzlaşma sağlama için hani alanın da belirli bir fiyat noktasına ulaşmak adına bunun için görüntü performansından ödün verebiliyor. Taşınabilir olanlarda ise işler daha da karmaşık hale gelebiliyor. O da şöyle, sadece belirli ve çoğu zaman çok daha düşük bir fiyat noktasına ulaşmak için değil, aynı zamanda cihazın küçük, hafif ve de tercihen güzel görünümlü olması için de tavizler verilmesi gerekiyor. Ayrıca taşınabilir bir projektörün iyi de ses vermesi gerekiyor. Yani tüm bunları sağlaması lazım. Peki MoGo dört için verilen tavizler doğru yerlerde mi? Gelin yakından bakalım. İlk başta da tasarımdan başlayalım tabii ki de. Şimdi şöyle arkadaşlar, bir kahve termosu büyüklüğündeki MoGo dört gerçekten taşınabilir bir projeksiyon. Yani bu projeksiyonu emin olun <laughs> eğer arabanız varsa sürekli arabanızda olmasını isteyebilirsiniz. Yani her yere götürmek isteyebilirsiniz. Gövdeyi çevirdiğinizde yan taraftaki sert plastik şık bir standa dönüşebiliyor. Hani bu da bir avantaj aslında. Ekstradan bir ayak taşımanıza gerek kalmıyor. Cihazın kendisi üç yüz altmış derece dönebiliyor. İsterseniz yattığınız yerden tavana bile görüntü yansıtabilirsiniz. Projeksiyonun gövdesinden sarkan küçük bir uzaktan kumandası var. Böylece birden fazla bileşen taşıma derdiniz olmuyor. Bu uzaktan kumanda ses kontrolleri, menüde gezinmek için bir D-pad ve de bir geri düğmesiyle işleri son derece sade tutuyor. Aslında temel tüm kontroller burada var. Daha kapsamlı bir uzaktan kumanda arayanlar için kutuda eksiksiz bir alternatif mevcut. Küçük uzaktan kumandadaki özelliklerin yanı sıra büyük olan ana sayfa, işte ayarlar, kişisel profil ve işte otomatik ekran düzeltme kısa yol tuşları sizlere sunuyor. Bu anlamda tabii ki de büyük olan çok daha avantajlı. Burada akıllıca bir detay da otomatik düğme aydınlatması. Uzaktan kumandayı kaldırdığınızda düğmeler anında aydınlanıyor. Büyük olan da bu dediğim geçerli. Bu karanlıkta kullanımı çok daha keyifli hale getiriyor ve de özellikle film geceleri için gerçek bir rahatlık sağlıyor. Netflix, Amazon Prime Video ve YouTube'un da büyük kumandadaki kendi kısa yolları mevcut, bunu belirteyim. Bağlantı noktasında MoGo dördün üzerinde tam boyutlu bir H D M I portu var. Bu adaptör aramadan oyun konsolu veya işte dizüstü bilgisayar bağlamayı planlıyorsanız büyük kolaylık sağlıyor. Gerçekten iyi. Projektörün üzerinde H D M I ek U S B C ve de U S B A da bulunuyor, onları söyleyeyim. Şimdi gelelim MoGo dördün özelliklerine. Şöyle ki MoGo dört Google T V'nin yanı sıra dahili Netflix desteğine de sahip. Bunlara ek Apple T V, Amazon Prime Video, H B O Max ve Disney Plus gibi bilindik yayın platformlarında destekliyor tabii ki de. Projeksiyon hem Bluetooth beş nokta bir hem de Wi-Fi bağlantısına sahip. H D R desteği yalnızca H D R ona kadar çalışıyor. Dolby Vision veya H D R on Plus burada ne yazık ki yok. Ancak tamamen taşınabilir bir projeksiyon için bunlarsa beklenen bir ürün. Yani normal bunların olmaması. Görüntü modları açısından seçenekler sınırlı. Standart mod renk açısından en dengeli ve de parlak olanı diyebilirim. Film modu ise daha fazla kontrast için doygunluğu arttırıyor. Varsayılan olarak film görüntüye turuncu bir ton da veriyor. Doygunluğu azaltıp keskinliği düşürdüğümde hani çok daha sinematik görünüyor, bunu söyleyeyim. Her iki ön ayar da hoş ancak genel olarak film ön ayarının daha iyi olduğunu düşünüyorum. Burada tercih tamamen size kalmış. X G I Mi'nin iki buçuk saatlik pil ömrü iddiasına ulaşmak için gerekli olan bir Eco modu da mevcut. Ancak bunu yaparsanız doğal olarak görüntüyü biraz karartıyor. Bu projeksiyon güç kaynağından çıkarıldığında otomatik olarak etkinleşiyor. İsterseniz ayarlardan kapatabilirsiniz. Bu seçeneğiniz de mevcut. Eğer onu yalnızca Bluetooth hoparlör olarak kullanacaksanız altı saate kadar müzik dinleme imkanı da sunuyor sizlere. Yani böyle bir imkanınız da mevcut. MoGo dört U S B C üzerinden altmış beş watt'a kadar şarj edilebiliyor. Güç adaptörü kutudan çıkıyor ve bu pili yaklaşık iki saatte tamamen şarj edebiliyor. Çevrede elektrik prizi yoksa projeksiyonu güçlü bir taşınabilir şarj cihazıyla da yani powerbank'te de çalıştırabilirsiniz. Buna ek olarak farklı bundle paketlerini tercih ederek daha mobil olabilir ve de enerji sıkıntısı yaşamazsınız. MoGo dört dış mekan kullanım için görüntüyü aydınlatan bir performans modu da sunuyor. Testlerim sırasında odada ışıklar açıkken bunu denediğimde görüntüde renkler dengeli ve de görünürde bir problem yaşamadım. Sese gelirsem film modu vokalleri en gerçekçi, müziği ise en etkileyici hale getireni. Müzik modunda ise sesler ön plana çıksa da bu durum basların azalmasına neden olabiliyor. Oyun moduna gelirsem sesi genişletse de hani biraz yapay ve zayıf hissettirebiliyor. Ayrıca futbol maçı izlemek isteyenler için bir spor modu da mevcut. Bu ses alanını genişletiyor ki cidden işe yarıyor. Bunu hani özellikle deneyebilirsiniz futbol maçlarında. Eğer cihaz üzerinde hiçbir şey yapmazsanız, yani aktif olmadığı durumlarda müziğinize uyacak şekilde reaktif ışık hareketleriyle bir Bluetooth hoparlör olarak da kullanılabiliyor. Arka planda sade bir ambiyans istiyorsanız onu da yapabilirsiniz. Bu şekilde de bu cihazı kullanabilirsiniz. X G I M ayrıca projeksiyonun havasını değiştirmek için merceğe takılan bir dizi manyetik ışık filtresi de sunuyor. Ki bu gerçekten çok güzel ve de eğlenceli. Normalde dört tane filtresi var. Kutu içeriğinde bir tane bulunuyor. O da sunset olanı. Diğerleri opsiyonel. Yani bunu ekstra alıyorsunuz, onları ekstra alıyorsunuz. Bununla yani sunsetle odanıza farklı bir ambiyans katabilirsiniz ya da bunu, e, videolarınızda bir arka plan olarak da kullanabilirsiniz. Yani o anlamda da işe yarıyor. Peki şimdi bunları bir kenara bırakalım ve de gelelim bu cihazın sunduğu görüntü kalitesine. Yani görüntü kalitesi nasıl? Kağıt üzerinde çok fazla gibi görünmese de MoGo dört dört yüz elli I S O lümen değerine sahip. Bu da bu boyuttaki taşınabilir bir projeksiyon için Bulabileceğiniz en parlak değerlerden biri. XGIMI özel mercek tasarımlarıyla ışığın gücünü arttırarak çok daha güçlü bir görüntü sağlayabiliyor. bin seksen p bir projeksiyon olmasına rağmen renk derinliği ve de netliğinden etkilendim, onu söyleyeyim. Siyahlar derin, cilt tonları zengin ve karanlık sahneler beklediğimden çok daha canlı görünüyordu. Teknik olarak cihaz iki yüz inçe kadar görüntü sunabiliyor. En iyi deneyim için yüz yirmi inçin altını tutmanızı öneririm. Yani yüz yirmi inçin altında olduğunda çok daha güzel görüntü deneyimi elde ediyorsunuz. Daha büyük boyutlarda özellikle de bin seksen p çözünürlükle çalıştığımız için keskinlik ve detay kaybı yaşamaya başlayabilirsiniz. Bu aklınızda bulunsun. MoGo dördün herhangi bir perdeye de ihtiyacı yok. Yani pürüzsüz açık renkli bir duvar veya işte açık renkli bir bez parçası bile yeterli burada görüntü deneyiminden yararlanabilmeniz için veya görüntüyü yansıtabilmeniz için. Otomatik görüntü ayarlama özelliği sayesinde projektör kendini birkaç saniye içinde ayarlayabiliyor. Kurulumunu yapıp açtığınızda zaten hazır, yani hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor aslında. Hafifçe eğseniz veya aniden konum değiştirseniz bile güvenilir bir şekilde çalışabiliyor. Otomatik yamukluk düzeltme eğimi algılayıp bozulmaları saniyeler içinde telafi edebiliyor. Görüntü alanındaki engelleri algılayabiliyor bu projeksiyon. Örneğin bir bitki engel teşkil ediyorsa MoGo dört görüntüyü otomatik olarak net bir alana kaydırabiliyor ki bu da gerçekten güzel bir detay. Film modunu istediğim seviyeleri ayarladıktan sonra Netflix'te H D R on kalitesinde içerikler açtım. İçeriklerdeki doğal mavi ve yeşil renkler MoGo dört ile parlak ama gerçekçi görünüyordu. Elbette kendisinden daha büyük ve daha pahalı projeksiyonların detaylarına sahip değil ama yine de boyutuna rağmen herhangi bir içerik izlerken arka plandaki ağaç dallarını bile net gösterebildi. O nedenle güzel ve dengeli bir görüntü sunduğunu söyleyebilirim. Cihazın bir de siyah seviyelerindeki performansını test ettim. Diyelim sahnede alevler var. Turuncu ışık dışındaki yerler, yani sahne karanlıkta kaplıydı. MoGo dört derin siyahlarda iyi iş çıkarıyor ve açık tonlarda da yeterli miktarda detay sağlayabiliyor. Alevler de siyah arka plana karşı etkileyici görünüyor ve genel olarak sinematik bir görüntü burada sizlere sağlanıyor. Bazı noktalarda görüntünün canlılığı biraz fazla gelebilir sizlere. Bu muhtemelen XGIMI'nin kullanıcının dışarıda film izlerken yaşadığı eksikliği telafi etmek için aldığı bir karar. Bunu da belirteyim. Bir de şu var, bazı hareketli sahnelerde hareket bulanıklığı arttığında, yani örnek veriyorum hızlı bir tren sahnesinde çevrede meydana gelen bulanıklık işte bu gibi durumlarda pek akıcı olmayan bir deneyim ortaya çıkabiliyor. Yani o bulanıklık yapay kalabiliyor burada. Buna rağmen yine de daha yavaş hareketler sırasında oldukça doğal hissettiriyor ve fiyatına göre gerçekten etkileyici bir görüntü sunabiliyor. Ses konusuna ufaktan bir dönersem, çünkü orada eklemek istediğim bazı önemli noktalar var. MoGo dördün Harman Kardon altı watt hoparlörleri projeksiyon standartlarına göre makul derecede ayrıntılı ses sunuyor. Cihazın sesi evet bir odayı doldurmakta zorlansa da yine de net ve de berrak. Bunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. En yüksek seste bile çok yüksek ses vermiyor. Bu da dışarıda izlerken, yani bu projeksiyonda dışarıda bir şeyler izlerken sorun yaratabilir. Bu ise maliyet ve taşınabilirlik uğruna verilen tavizlerden biri diyebilirim. Tüm bunlara rağmen MoGo dört hoş bir şekilde ayrıntılı ve de temiz bir sese sahip. Filmlerdeki müzikleri notalarını net bir ifadeyle yakalayabilirsiniz. Düşük frekanslarda büyük bir etki yaratmakta zorlanıyor. Yoğun baslara dayanan dramatik anlarda da zayıf hissettirse de Bu boyut ve fiyattaki bir projeksiyonun yüksek kaliteye ulaşması zaten nadir bir durum. O nedenle fiyat performans anlamında başarılı denebilir.
Friends and you. Okay?
Really?
And if you keep your noses clean, maybe you'll have a fair shot.
You're not Peter Parker.
I am so confused right now.
What's happening?
O halde sonuca bağlayacak olursam, MoGo dördün ultra taşınabilir tasarımı birçok kişinin ilk dikkatini çekecek şey zaten. Bu dikkatlerini çekebilir. Buna ek görüntünün canlı ve de net olması da memnuniyet verici. Bir de kendisi sadece kolay taşınmakta kalmıyor, aynı zamanda hızla kullanıma hazır hale gelebiliyor. İster yatak odasında bir film gecesi, ister bahçede kamp, ister arkadaşlarınızla spontane bir oyun karşılaşması olsun, isterseniz de küçük ev partilerinde beyaz duvarlarınızı güzel grafiklerle boyayın. Bu projeksiyon hepsi için hazır ve sizi bekliyor. Burada renklere biraz daha incelikli bir yaklaşım sergilenseydi ve de sesi biraz daha yüksek çıksaydı aslında kendi kategorisinde beş yıldızlı bir ürün olabilirdi. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ancak yine de MoGo dört şu an piyasadaki bulunan en iyi taşınabilir projeksiyonlardan biri. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Sizlere elimden geldiğince XGIMI MoGo dördü anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konuda konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Evet arkadaşlar, destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.